Evet arkadaşlar, Samsunspor'un Konyaspor ile oynadığı hazırlık karşılaşmasının ikinci yarısını şu an canlı yayında izliyorsunuz. Yayınımızı beğenirseniz ve kanalımıza abone olabilirsiniz, bizlere destek olabilirsiniz. Yani ta Erzurum'dan bir arkadaşı buldum, sağ olsun abicim beni kırmadı. Bu canlı yayını sizler için bayır bucak dinlemeden Erzurum'un tepesine çıkarak bu canlı yayını gerçekleştiriyor. Samsunspor Kulübü'nün canı sağ olsun. Konyaspor Kulübü normalde bu maçı canlı verecekti ama her iki kulüp tarafından son dakika alınan karar doğrultusunda maçın canlı yayını iptal oldu. Bizler de bizi seven dostlarımız sayesinde bu canlı yayını sizlerle paylaşıyoruz. Sizler de yayınımıza bir beğeni atıp paylaşırsanız ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Şimdiden herkese teşekkürler, iyi seyirler. Şu anda maç 2-1 arkadaşlar. Samsunspor Ahmet Sagat'ın golüyle 1-0 öne geçmişti. Ardından Konyaspor'un peş peşe gelen golleriyle karşılaşma 2-1. İlk devresi. Evet, şu anda maç 2-2 oldu.
Gol yedik maalesef. 3-1 oldu.
3-1 oldu pardon. Beyazlar Konya. Kırmızılar Samsunspor sevgili spor severler. Erzurum Yüksek İttifak <clears throat> kampında ne yazık ki canlı yayın yeri de sıkıntı arkadaşlar. Tribünler çok basık olduğu için maraton diye.
Buradan tam göremiyorum. Güneş yansıması var. 3-1 yeniliyoruz maalesef.
Aynen Konya'daki, Erzurum'daki arkadaş
Gözükmüyor, görünmüyor tam olarak. Yansıma var.
bilgi veriyor zaten ara ara. Şu anda bu maçın canlı yayınlanması için, amatörce canlı yayınlanması için en alternatif yer olan kale arkası. Bu nedenle maçı buradan yayınlıyor arkadaş, sağ olsun. Yayınımızı beğenip paylaşırsanız birçok Samsunspor taraftarının
Alanyaspor da burada.
Samsunspor Konyaspor maçının canlı yayınını izlemesine yardımcı olursunuz.
Samsunspor 1, Konyaspor 3. Maçın ilk yarısı zaten 2-1 Konyaspor'un üstünlüğüyle tamamlanmıştı. İkinci yarıda az önce Konyaspor attığı golle skoru 3-1'e getirdi arkadaşlar. Yani bu maçın canlı yayınlanması için tüm imkanları zorladım. Sırf Samsunspor taraftarına mahcup olmamak için. Sağ olsun Erzurum'daki abi beni kırmadı. Samsunspor'un Atatürk temalı formasını hediye edeceğim inşallah kendisine. Konyaspor 3, Samsunspor 1. Karşılaşmada yanılmıyorsam 55. dakika falan.
3-1 Konya yeniyor maalesef. Samsunspor 1, Konyaspor 3. Friki kazandık. Friki'yi gösteriyorum, kapatıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Çok güzel bir yerden friki kazandı Samsunspor. Frikik atışından sonra kapatacağım, bilginiz olsun. Evet, Samsunspor şu anda güzel bir yerden frikik kullanacak. Umarım gol olur. Hadi oğlum, hadi oğlum. Çok kötü bir frikik kullanımı. Çok kötü bir frikik kullanımı.
Ben size şunu söyleyeyim. Süper Lig çok zor geçecek. Takviye olmaz ise çok zor. Yakından ve canlı izlemek farklı olduğu için izlenimlerimi söylüyorum. Çok yol kat edilmesi lazım. Takviyelerin, transferlerin olması lazım. Şu anki futbol zaten hazırlık maçı. Öngörü. Maalesef bu futbol yetmez. Yanından geçmez. Bir an önce önlem alınmalı. Ve bu hazırlık maçlarının daha da çok yapılmalı. Ona göre tedbirler alınmalı. Bu futbolcularda takviye, kesinlikle takviye.
Bu arada sevgili spor severler, Douglas Tank sakatlığı nedeniyle bu karşılaşmada oynamıyor. Yedek kulübesinde.
Evet, üzülerek söylüyorum. Birinci lig topçularıyla oynuyoruz normal ama transfer veyahut herhangi bir takviye olmaz ise sıkıntı yaşayacağımızı söylüyorum. Bırakın orta sıraları, dipten çıkamazsın bu futbolda Süper Lig'de. Evet, hadi oğlum. Hadi oğlum, geliyor. Allah'ım %100'lük gol kaçtı. Transferler nasıl derken şöyle. 10'ar dakika 10'ar dakika izliyor Hüseyin Hoca. Biraz da kenardaydım. İşte Okan gol yedi ama güzel. Çok güzel degajları var. Ayağı oynuyor resmen. 10 numara. Okan'dan çok umutluyum. Kaleci Okan'dan. Şu anda %85'i şampiyon olduğumuz, birinci ligdeki şampiyon olduğumuz futbolcular. Dankek var, Fofana var, Soner var. Herkes var. Celil var. Yakuşewski var. Kalede şu anda kendisi zaten.
Kırmızılar Samsunspor arkadaşlar. Şu anda top ayağında olan kalecimiz Okan Koçuk.
Bakın son kez şunu söyleyeyim. Az önce söylediğimi. Futbolcular çok değerli. Her biri birbirinden değerli ama yetenek, fizik, Süper Lig futbolcuları çok az burada. İsim vermeyelim. Süper Lig ayrı bir mecra.
Tamamen takviye, kesinlikle takviye. Az takviye problem teşkil edecek. Süper Lig'e uzun yıllar sonra çıktıktan sonra bence böyle bir risk alınmamalı. Bütün kartlar açık oynanmalı. Transfer takviyeleri, nokta atışlar olmalı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kapatıyorum artık. Mola verildi zaten şu anda, su molası. Hoşça kalın.